Avcı Ali geliyor! Avcı Ali geliyor! Avcı Ali geliyor!
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Merhaba.
Evet, hoş geldin Ali Yiğit. Maşallah şehir yaramış. Müjdeyi aldın mı? Bir oğlun oldu, nur topu gibi hem de.
Ah.
Ali'm!
Oğlan nerede? Oğlum nerede?
Ali!
Bu yanda mı? Nerede?
Ali! Zilha döl tutmamış. Umma olmuş. Yel girmiş karnına, kuru gebelikmiş, çilnene dedi. Zilha hava doğurdu dedim, anladın mı? Döl tutmamış, gebe olmamış.
Eğlendiler ben. Eğlendiler.
Mevlam büyük Ali.
Doğru, Mevla büyük. İşte sonunda bir çocuk verdi sana. Hanım gebe.
Doğru mu?
Doğru ama hangi kırığından peyledi belli değil artık. Sen şehire gittikten sonra bini bir paraydı heriflerin.
Ali! Ali! Senin çocuğunu, kimsenin değil. Biliyorsun.
Sen gene öyle bil. Tohum çürükse tarla ne etsin? Hanım en akıllıcasını yaptı. Sağlam tohumu buldu, dölsüz Ali havadan döl sahibi oldu.
Kapat çeneni yoksa öldürürüm seni.
Beni öldüreceğine kahpe avradını öldür! Ali! Ali! Namusun temizlenecekse öldür beni, razıyım. Öldür ki Avcı Ali adın, dölsüz Ali adın, boynuzlu Ali'ye çıkmasın!
Defol!
Komşular! Yetişin! Komşular! Yetişin!
Ah!
Elimi kana bulamadan defol!
Beni kovman neyi değiştirir ey Ali? Boynuzlu Ali, Gaffat Ali! Benim gidecek kapım çok, hısım akrabam çok! Sen o boynuzlarınla nerelere gideceksin? Gaffat Ali! Komşular! Komşular!
Doğru mu dedikler?
Komşular! Kulak verin dediklerime! Köyünüz hanım karının yüzünden kahpeli köy oldu! Gavvat Ali yüzünden boynuzlu köy oldu! Dölsüz Ali'nin avradı gebe Ali'den değil, oynaşından, kırığından gebe! Gayrı bu köyde durulmaz, ne namusu kaldı ne bir şey! Karaları oynaş tutuyor, erleri boynuz büyütüyor! Ey ahali, bu köyün namusu kimden sorulur, sizden değil mi? Gavvat Ali ile kahpe avradını yaşatacak mısınız? Bırakacak mısınız köyün içinde geçsinler? Adınız kahpeli köy mü olsun komşular? Adınız kahpeli köye mi çıksın komşular? Hele duyun komşular! Komşular! Bu Ali Gavvat Ali'dir! Bu Ali Boynuzlu Ali'dir! Böyle bilin, böyle duyun! Kahpe hanımın leşi alınmadan durulmaz! Boynuzlu Ali!
Yürüyün!
Gavvat Ali! Adınız kahpeli köye mi çıksın komşular?
Biliyorsun Alim, o gece samanlıkta hep oynaşım sanıyordu seni, biliyorsun. Senden başkasının eli elime değmedi hiç, biliyorsun. Karnımdaki döl senin dölün, senin, senin!
Ali! Namusunu temizlet Ali!
Köyün namusunu temize çıkar Ali! Sen namusuna sahip çıkmazsan!
Biz çıkmasını biliriz Ali!
Namusunu temizle Ali!
Namusunu temizle Ali!
Beni öldüresin istiyorlar Alim. Beni için rahat edecekse öldür Alim, öldür. Senden başkasını sevmedim. Karnımdaki senin dölün biliyorsun. Ama öldür, öldür namusunu temiz et. Sana dölsüz Ali dedirtmedim, Gavvat Ali de dedirtmem, öldür.
Kahpenin leşini isteriz, leşini! Namusunu temizle Ali! Köyün namusunu temizle!
Öldür beni Ali. Madem öyle istiyorlar öldür. Ulu Mevlam büyük, o biliyor. Karnımdaki senin dölün. Öldür Ali, öldür.
İyi düşün bütün gece! Sabaha kahpe avradının leşini bize teslim etmeden şu eşikten adımını atamazsın! Sana sabaha kadar mühlet! Duydun mu Ali? Kahpenin leşini isteriz Ali!
Ali! Temizledinse namusunu, kahpenin leşini bize teslim et! Vakit doldu Ali! Vakit doldu Ali! Elin varmadıysa eğer bize teslim et onu! Cezası recimdir! Recim! Yaşıyormuş kahpe! İdinin kahpesi! Köyün namusunu iki paralık eden kahpe! Hele komşular, komayın! Komayın kahpeyi!
Bismillahirrahmanirrahim. Köyümüzün namusunu sen bu kahpenin kanıyla temizle ya Rabbi.
Bir hareket yapanı vururum!
Karışma Ali!
Hele bir davranın! Gidiyoruz işte. Biriniz hele mani olmaya kalksın vururum. Köyünüzü başınıza çalın! Ne avradımdan ne de doğacak dölümden vazgeçiyorum. Dilediğiniz kadar namussuz deyin siz. Namusun ne demek olduğunu sizlerden, şu yobazdan, şu alçaktan, şu kan emiciden çok daha iyi bilirim ben.
Şehirde fabrikaya girdim. Şehirde fabrika. Kadınlar bile çalışıyor. Bir güzel evimiz olacak. Adam gibi çalışıp, adam gibi yaşayacağız. Oğlumuz cahil kalmayacak, okuyacak. Kimsenin değil, kendimizin kulu olacağız bundan böyle.